Dizide Selahaddin Eyyubi karakterini 35 yaşındaki Uğur Güneş oynamaktadır. Uğur Güneş 1.81 boyundadır. Daha önce Bir Zamanlar Çukurova dizisinde de oynamıştır. Oyuncu, Ankara doğumludur. Sara karakterini oynayan Gökçe Akyıldız 31 yaşındadır. Oyuncu, 1.64 boyundadır, Kırgın Çiçekler dizisiyle ünlenmiştir. Gökçe Akyıldız bir evlilik yapmış ve çocuğu bulunmaktadır. Süreyya karakterini oynayan Dirin Döğer 28 yaşındadır. Oyuncu, Diyarbakır doğumludur. Oyuncu, 1.67 boyundadır. O Kız dizisinde Zeynep karakteri ile tanınmıştır. Komutan karakterini oynayan Metehan Şahiner 31 yaşındadır. Oyuncu daha önce Affet, Kuruluş gibi dizilerde de rol almıştır. Dizide karakterini oynayan Murat Han 48 yaşındadır. Oyuncu daha önce Sana Bir Sır Vereceğim, Savaşçı gibi dizilerde de rol almıştır. Aşık olan Victoria karakterini Tuvana Türkay oynamaktadır. 33 yaşında olan Tuvana Türkay 1.75 boyundadır. Oyuncu daha önce Yer Gök Aşk, Yasak Elma dizilerinde rol almıştır. Şirkuh karakterini oynayan Sezgin Erdemir 46 yaşındadır. Oyuncu, Diriliş Ertuğrul dizisinde oynadığı Sungur Tekin Bey karakteri ile tanınmıştır. Dizideki karakterini Yıldırım Gücük oynamaktadır. Diziye karakteri ile yeni katılan Fırat Çelik 42 yaşındadır. Oyuncu, 1.70 boyundadır. En son Yalı Çapkını dizisinde oynamıştır. Daha önce 20 Dakika, Poyraz Karayel dizilerinde de rol almıştır. Nurattin Zengi karakterini oynayan Ali Nuroğlu 44 yaşındadır. Oyuncu, uzun yıllardır Çiçek Nuroğlu ile evlidir. Oyuncu daha önce Sen Anlat Karadeniz, Güzel Köylü dizilerinde rol almıştır.
Zümrüt karakterini oynayan Buse Varol 33 yaşındadır. Boyu 1.73'tür. Buse Varol, şarkıcı Alişan ile evlidir. Oyuncu, hem sunuculuk yapmış hem de birkaç dizide rol almıştır. Selahaddin Eyyubi dizisinde oynayan bir diğer oyuncu da Duy dizisinden tanıdığımız İzzet Yüksek. İzzet Yüksek 21 yaşında, 1.76 boyundadır. Fatma Hatun rolündeki Zeynep Kumral 48 yaşındadır. Oyuncu 1.64 boyundadır. Daha önce Çukur, Doğduğun Ev Kaderindir dizilerinde de rol almıştır. Selahaddin kardeşi Şehinşah rolünü oynayan Burak Sarımola 44 yaşındadır. Oyuncu, 1.78 boyundadır. İsmet Hatun rolünü oynayan Sezin Akbaşoğulları 42 yaşındadır. Oyuncu daha önce Cesur ve Güzel, O Kız dizilerinde rol almıştır. Selahaddin Eyyubi'nin abisi Turan Şah karakterini Ali Ersan Duru oynamaktadır. Oyuncu 39 yaşındadır. Sultan Nureddin'in eşi Melike Hatun'u oynayan Ekin Türkmen 39 yaşındadır. Oyuncu, daha önce Adanalı, Ekmek Teknesi dizilerinde oynamıştır. Ömer karakterini oynayan çocuk oyuncu Konak 11 yaşındadır. Nusreddin karakterini oynayan Kaan Çakır 46 yaşındadır. Oyuncu daha önce Kardeşlerim, Bodrum Masalı dizilerinde rol almıştır. Baldwin karakterini oynayan Kaan Uluca 45 yaşındadır. Oyuncu daha önce Şeref Meselesi, Elimi Bırakma dizilerinde rol almıştır. Selahaddin Eyyubi'nin en yakın arkadaşı Ahmet karakterini oynayan Doğan Bayraktar 28 yaşındadır. Doğan Bayraktar daha önce Hercai, Gülümse Kaderine dizilerinde de oynamıştır. Necmeddin Eyüp karakterini oynayan Seda Yıldız 51 yaşındadır.
Oyuncu daha önce Kuruluş, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz gibi birçok dizide oynamıştır. Reyhan karakterini oynayan Aleyna Şirin 22 yaşındadır. Oyuncu Türkiye güzelidir. İlk oyunculuk deneyimini Bir Derdim Var dizisinde oynamıştır. Eyyubi'nin akıl hocası Ömer karakterini Erdinç Gülener oynamaktadır. Erdinç Gülener 52 yaşındadır. Seslendirme sanatçısı ve oyunculuk yapmaktadır. Emir Reyhani karakterini oynayan Hakan Vanlı 60 yaşındadır. Oyuncu birçok film ve tiyatroda oynamıştır. Hatun karakterini oynayan Ece Özdikici 41 yaşındadır. Oyuncu daha önce Kadın, Poyraz Karayel dizilerinde rol almıştır. Ali karakterini oynayan Baran Andiç 29 yaşındadır. Baran Andiç kendisi gibi oyuncu Furkan Andiç'in kardeşidir. Baran Andiç BESYO eğitimini bırakarak oyunculuğa yönelmiştir. Pars karakterini oynayan Özgür Cem Tuğluk 31 yaşındadır. Oyuncu daha önce Kasaba Doktoru, Baş Belası dizilerinde rol almıştır. Siz bu diziyi izliyor musunuz? En sevdiğiniz karakterler?